Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kardeş Kazakistan'ın bugün Cumhuriyet Günü. Sevgili seyirciler, 1990 yılında bugün ülkenin bağımsızlık yolunda ilk adımı olan Devlet Egemenliği Bildirgesi kabul edildi. Bayram vesilesiyle Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev vatandaşları kutladı. Birçok devlet yetkilileri, yazarlar, bilim insanlarına devlet ödülleri takdim edildi. Ayrıntılar için Astana'ya dönelim. Janar Salıbay karşımızda, ona bırakalım sözü.
Evet, bugün kardeş Kazakistan Cumhuriyet Günü'nü kutluyor. Önemli gün vesilesiyle Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev vatandaşları tebrik etti. Ayrıca Cumhurbaşkanı Sarayı Akorda'da resmi tören düzenlendi. Kasım-Jomart Tokayev bundan 33 yıl önce 25 Ekim 1990 tarihinde Kazakistan'ın bağımsızlığına atan ilk adımı olan Devlet Egemenliği Bildirgesi'nin kabul ettiğini hatırlattı. Ayrıca birçok devlet yetkilileri, bilim insanları ve yazarlara devlet ödülünü takdim etti. Cumhurbaşkanı Türk Kağanlıkları, Altın Orda ve Kazak Hanlığı dönemine kadar uzanan devletimizin yeniden canlandığı gündür diye konuştu ve egemenlik bildirgesini kabul ettikleri dönemde birçok zorluklara karşı karşıya geldiğini hatırlatarak ülkemizin etnik ve demografik yapısı o zamanlar karmaşıktır. Söz konusu dönemde bildirgenin kabulü kolay olmadı açıklamasını yaptı ve iki ülkede 2 yıldır süren anayasal reformlarının başarılı şekilde devam ettiğini hatırlattı ve şu anda adil Kazakistan'ı inşa ettiklerini ve bu yolda ülkenin gelişimine katkı bulunan isimlerin de unutulması gerektiğini vurguladı. Kasım-Jomart Tokayev ülkenin ilk Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in ülkenin kalkınmasına yaptığı katkılarındaki rolünü kaydetti ve bu yolda Nazarbayev'in tarihi rolüne dikkat çekmek doğru olacaktır değerlendirmesinde bulundu ve Tokayev demokratik ilkelerin benimsenmesi için çalışmalarının sürdüğünü hatırlattı ve hukuka aykırı, toplumu bölen ve ülkemizin istikrarını zedeleyen her türlü söz ve eylemi kesinlikle bastıracağız dedi. Öte yandan Kazakistan vatandaşları yurt dışında tedavi için en çok Türkiye'yi tercih ediyor. Astana Kalkınma Merkezi Sağlık Turizmi Geliştirme Direktörü Darina Demyan basın toplantısını düzenlendi ve Kazakistanların en çok tercih ettiği ülkelerin ilk sırasında Türkiye, Güney Kore ve İsrail'in geldiğini belirtti. Demyan her yıl 15 binden fazla Kazakistan vatandaşının Türkiye'de tedavi olduğunu açıkladı ve burada fiyat uygunluğu, hizmet ve misafirperverlik gibi faktörler çok önemlidir açıklamasını yaptı. Basın söz konusu geliştirme merkezi tarafından yapılan açıklamada Güney Kore'de de her yıl 12 binden fazla Kazakistan vatandaşının tedavi olduğu belirtildi diyelim. Ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Kazakistan'ın Cumhuriyet Günü'nü bir kez daha yürekten kutluyoruz sevgili seyirciler.